Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün iPad'de, iPhone'da, iPhone, iPod Touch'ta Hey Siri dediğinizde Siri açılmıyorsa ne yapmanız gerektiğini bu videoda göstereceğim. Şimdi ilk başta ayarlara tıklıyoruz. Ayarlara tıkladıktan sonra buradan Siri'ye geliyoruz. Sonra Siri ile konuşa tıkladıktan sonra Hey Siri bak var. Hey Siri. Bunu açıyorsunuz. Hey Siri'yi ayarlayın diyor. Sürdür dediğinizde size bir, birkaç kelime söyleyecek. Bu kelimeleri söylediğinizde artık Hey Siri dediğinizde açılacaktır Siri. Şimdi hat, hatta istiyorsanız deneyelim. Hey Siri. Bir tane daha aygıtım var da benim. O aygıtın Siri'si açılmış olabilir. Şu anda siz Hey Siri dediğinizde Hey Siri açılacaktır arkadaşlar. Hey Siri. Benim diğer aygıtım da açılıyor muhtemelen Siri. O yüzden e, ama benim söylediğim taktikleri uyguladığınızda Siri açılacaktır sizde. Hey Siri dediğinizde açılacaktır. Hadi bay bay.